Merhaba, ben Talora. Sizi bu defa ormanın derinliklerinde hem çok tatlı hem de çok heyecanlı bir maceraya davet ediyorum. Kocaman kulaklı kurtla karşılaşacak, rengarenk çiçeklerle dolu patikalarda yürüyeceğiz. Ve bu yolculuk hepimizi sıcacık bir sona ulaştıracak. Hazırsanız başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok çok uzaklarda yemyeşil, kocaman bir orman varmış. Bu güzel ormanın hemen kıyısında küçük ve şirin bir kulübede minik bir kız yaşarmış. Anneannesi ona çok güzel kırmızı bir pelerin dikmiş. Kırmızı pelerini ve başlığı o kadar çok yakışırmış ki herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir gün annesi kırmızı başlıklı kızı yanına çağırmış. Sevgili kızım, anneannen biraz rahatsız ve karnı çok acıkmış. Sepetine taze ekmek, bal ve sıcacık bir çorba koydum. Bunları götürürsen çok mutlu olur, demiş. Ama unutma, yol boyunca dikkatli ol ve sakın patikadan ayrılma. Ormanın derinliklerine gitmek tehlikeli olabilir. Anlaştık mı? Kırmızı başlıklı kız annesinin yanağına kocaman bir öpücük kondurmuş. Merak etme anneciğim demiş. Söz veriyorum, dikkatli olacağım. Kırmızı başlıklı kız sepetini koluna takıp yola koyulmuş. Yürürken etrafına bakınmış. Orman çok ama çok güzelmiş. Ağaçların arasından güneş pırıl pırıl parlıyormuş. Dalların arasında neşeli sincaplar koşuşuyor, kuşlar ise harika şarkılar söylüyormuş. Derken yol kenarında göz kamaştıran rengarenk çiçekleri görmüş. Ne kadar da güzel çiçekler diye düşünmüş. Tam annesinin sözünü hatırlamış, geri dönüp yoluna devam edecekmiş ki çalıların arasından kocaman gri bir kurt çıkıvermiş.
"Merhaba küçük hanım," demiş kurt. "Nereye gidiyorsun böyle aceleyle?" Kırmızı başlıklı kız kurttan biraz korksa da sakince cevap vermiş. "Anneannemin evine gidiyorum. Ona yiyecek götürüyorum." Kurt hızla düşünmüş ve hain bir plan yapmış. "Anneni mutlu etmek istemez misin?" demiş kırmızı başlıklı kıza. "Baksana, şu çiçeklerden toplayıp ona götürsen ne kadar mutlu olur. Hatta şu patikadan gidersen daha güzel çiçekler bulursun." Kırmızı başlıklı kız bu güzel çiçekleri annesine ve anneannesine hediye etmek için çok heyecanlanmış. Annesinin yoldan ayrılma sözünü unutmuş. Kurtun işaret ettiği yola doğru koşmaya başlamış. Kırmızı başlıklı kız kurtun gösterdiği yoldan ilerlemiş. Birbirinden güzel çiçekleri toplarken kurt hemen yola koyulmuş. Koşa koşa anneannenin evine varmış. Kapıyı çalmış. İçeriden yorgun bir ses gelmiş. "Kim o?" Kurt sesini inceltip, "Benim anneanne, kırmızı başlıklı kız," demiş. Anneanne torunu geldi sandığı için kapıyı açmış. Ve kurt bir hamlede içeri dalmış. Çok geçmeden kırmızı başlıklı kız da elinde rengarenk çiçeklerle eve varmış. Kapıyı çalmış. İçeriden kalın, boğuk bir ses gelmiş. "Gir içeri yavrum." Kırmızı başlıklı kız odaya girmiş. Ama bir tuhaflık olduğunu fark etmiş. "Anneanne, kulakların ne kadar büyük," demiş. Kurt cevap vermiş. "Seni daha iyi duymak için." Kırmızı başlıklı kız şaşkınlıkla, "Gözlerin ne kadar kocaman," demiş. Kurt, "Seni daha iyi görmek için," diye cevap vermiş. Kırmızı başlıklı kız son olarak, "Ve dişlerin ne kadar sivri," diye fısıldamış. Kurt artık dayanamamış. Yataktan fırlamış ve kükremiş. "Dişlerim seni daha iyi yemek için." Kırmızı başlıklı kız korkudan imdat diye bağırmış. Neyse ki o sırada ormanda dolaşan bir ormancı onun sesini duymuş ve merakla pencereden içeri bakmış.
Ormancı pencereden içeri atlamış ve kurdu kovalamış. Kurt korkup ormana kaçmış. Kırmızı başlıklı kız anneannesiyle birbirlerine sıkıca sarılmışlar. O günden sonra kırmızı başlıklı kız her zaman çok dikkatli olmuş. Annesinin sözünden hiç ayrılmamış. Annesi ve anneannesi onun ne kadar çok büyüdüğünü görmüş. Kırmızı başlıklı kız ailesinin sevgilisi olmaya devam etmiş. İşte bir masal da böyle bitti. Kırmızı başlıklı kız bu macera dolu yolculukta bize annelerimizin ve babalarımızın sözünü dinlemenin ne kadar önemli olduğunu öğretti. Bir sonraki masalda yine buluşmak üzere. Hoşça kalın.